Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından Atatürk Orman Çiftliği arazisinde gerçekleştirilen ağaçlandırma etkinliğinde yüzlerce fidan toprakla buluşturuldu. Daha yeşil bir Türkiye ve yaşanabilir bir gelecek için hatıra ormanı oluşturma hedefiyle yola çıkan Tıp Fakültemiz ve Ankara Tıplılar Derneği ağaç dikme etkinliği düzenledi. Atatürk Orman Çiftliği arazisindeki etkinliğe Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Veysel Tiryaki, Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk, Tıp Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Zehra Aycan, başhekimler, akademisyenler ve idari personel katıldı. Rektör Ünüvar programda yaptığı konuşmada yetmiş yedi yaşındaki Ankara Tıp'ın Türkiye'ye hatta insanlığa hizmet eden çok fazla insan yetiştirdiğini, oluşturulan hatıra ormanıyla da doğaya, ülkemize, yeşil varlığımıza çok önemli katkılar sunacağını ifade etti.
Tıpta tedavi önemli ama koruyucu perspektif de son derece önemli. E, ağacın, ormanın ne kadar koruyucu hekimlik olduğu malumunuzdur. Biz Ankara Tıp olarak e, böyle bir hizmette yerine getirmiş oluyoruz.
Tıp Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Zehra Aycansa, sağlık ordusu için çevre sağlığının da çok önemli olduğunu ifade etti. Ankara Tıplılar Derneği Başkanı Profesör Doktor Osman İlhan da dernek olarak bu tür etkinliklerle gelecek nesillere daha yeşil bir ülke bırakmayı amaçladıklarını kaydetti. Konuşmaların ardından Bakan Yardımcısı Tiryaki, Rektör Ünüvar ve diğer katılımcılar hep birlikte yüzlerce fidanı toprakla buluşturdu.